Merhaba arkadaşlar. Ben Soner. Bugün sizlerle mod tanıtımı yapacağım. Ee, in- modun adını Timber mod diyorum. Never'e basıyorum. Ee, gördüğünüz gibi ağaçlar nasıl bir şey. Öncelikle bir fidan alalım. Şu fidan olsun. Bu fidan bu kadar büyüklükte. Böyle böyle böyle. Bir ağaç gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Hadi lan, ağaç çıkmadı bir türlü. Bu ağacı nasıl keseceğim ben? Ne kadar uzun demeye son. Yani diyelim böyle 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 bir ağaç gelse siz ne yapacaksınız? Oo, ne kadar çok odunumuz oldu gördüğünüz gibi. Bayağı bir odun oldu. Şunlardan nefret ederim. Geberin pislikler size. Ee, ama bunun tek noktası yok arkadaşlar. Tek noktası olsa canım sağ olsun sizlere. Tek noktası yok. Bu sadece tek çalışmıyor. Ee, diyelim normal bir mod değil, böyle bir şey olursa çalışmaz. Tabii ki de çalışmaz ama sadece wood'lara çalışır. Diyelim böyle olursa çalışmaz. Böyle olursa çalışmaz. Sadece wood, yani bunlara. Yan yana olsa bile. Ne bileyim. Böyle olursa kırılmaz. Uzak olursa bir yok. Diyelim böyle oldu. Dağıtarım her tarafı. Bu kadar bir ağacınız varsa nasıl kesebilirsiniz ki bunu ya? Bu kadar bir ağaç nasıl kesilir? İlk saatte. Yok, bu ağaç değil de. Şu ağaç. Lan. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Çat. Hepsi gitti. Evet arkadaşlar, bu mod bölümünde sonuna geliyoruz. Ben biraz ok atmak istiyorum. Nereye gitti lan? Neyse, hoşça kalın ya. Çok gıcık bir şey olmuş. Videoyu stoplayayım değil mi? Evet.